Beren'in İman Yolculuğu. Beren sordu bir gün bana. İman nedir? Bu dünya nere? Allah'a teslimiyettir dedim. Kaliat onunla var olmuş ere. Berin namazda secdeye vardı. Huzur buldu Rahman adıyla. Rabbimdir gözyaşlarıyla. Kulluğun sırrı işte tadıyla. Berin oruç tuttu namazda. Sabrı öğrendi açsızlık, susuzlukla. İftar vakti dualar yükseldi. Şükürler doldu gönlü, özü yüküyle. Berine zekatını anlattım. Paylaşmaz zenginliğin hikmeti. Komşusu açken tok yatar dedim. Bilmez mi İslam'ın şefkat dili. Berin hac yoluna düştü bir gün. Beyaz ihramda tertemiz niyet. Leybek diye haykırdı Kabe'de. Tövbe, umut sonsuz bir bereket. Berin Kur'an'ı okurken ağladı. Ayetler kalbine işledi derin. Rahman ve Rabbim Allah'ım incitme dedi, incitme dedi. Berin peygamber kim diye sordu. Alemlere rahmet, gül Muhammed, sünneti rehber, ahlakı nur. Onunla yolunda yürüyen kurtulur. Berin cennet nedir dedi bana. İyilik tohumunun mevsimidir. Cehennem diye sorunca sustum. Zulmün, kibirin karanlık sesidir. Berin tevbe kapısı çaldı. Allah affedicidir dedi bana. Günah karanlık, tövbe şafak. Kalp temizlenirse bulur huzuru. Berin yetimi korkarak geldi. Kimse görmezse de Allah görür. Bir lokma ekmeği paylaştığında yıldızlar kadar sevap yazılır. Berin yalan söylemez oldu. Doğruluk İslam'ın temel direği. Emanet ehline verilir dedi. Güven insanlığın en kutlu yüreği. Berin kötü zandan sakındı. Gıybet ateşinden uzak durdu. Kalp kırmak haramdır dedi. Dilini güzellikle süsledi. Berin kader de, nedir diye sordu. İtibar dünyasıdır bu diyar. Şükürler taşıdı her musibeti. Sabrın altın olduğu anladı. Beren ilim peşinden koştu. Alimin mürekkebi, şehit kanı. Bilgiyle donandı. Cehalet yıkıldı. Karanlık aydınlandı Kur'an'la. Berin hala perdesini takındı. Namus İsmanın gür sesiydi. Gözlerde kulaklarda şahit. Edey.
Müslümanın süsüydü. Berin cihat nedir dedi bana. Nefes karşı verilen savaştır. Kibir, öfke, hırs yenilince gerçek zafer o anda kazanılır. Berin şükretti nimetlere. Elhamdülillah dedim her dem. Bir damla suyu bile israf etmedi. Tüketmek değil, paylaşmak emri. Berin miras neydi diye sordu. Peygamberin yükselişiydi. Ümmete hediyesi beş vakit namaz müminin miracıydı. Berin kıymet ne zaman dedi. Ölüm kapı kapıdayken hazırlan her nefes son duraktan bir haber. İyi amel en değerli azık o zaman. Berin melekler var mı diye sordu. Her an yanındalar, yazıyorlar. Kiramen katibin kayıt tutar. İyilik ve kötülük hep sayılıyor. Berin dua nedir dedi bana. Kulun Rabbine en samimi sesi. Gecenin sessizliğinde ağlarken Allah leb der her nefese. Berin şeytan düşman bu dedi. Vesvese verir. Sakın ha aldanma. <coughs> Özü beslenmele. Kalkanın olsun. İmanla korunur kalp azanmadan. Berin anne babasına hürmet etti. Cennet anneleri ayakları altı. Bir gülüş, bir öpüş. Sıcak bakış, sevgi. İslam'ın altı halkası. Berin Hacı Bek Bektaş kim dedi. Hoşgörülü timsalı bir eren. İncitsen de incitme sözü. İslam'ın özüdür, unutma sen. Verir, kurban ne anlama gelir? Şükürdür, teslimiyettir İbrahimce. Kan akmaz, niyet önemlidir. Allah katında halis bir özden. Verir, tasavvur nedir diye sordu. Kalbin temizlenmektir, kötülükten. Zikir, nefes alıp verirsin adı. Allah'ı anmak her an, her yerde. Verir, şehitlik nedir dedi bana. Vatan, iman için can vermektedir. Toprağa düşen her damla kan bayrağın dalgasıyla yükselir. Verir, kıssalar ne anlatır? Adem'in tövbesi, Yunus'un sabrı, her hikaye bir ayna aslında. İbret alan bulur hidayet yolunu. Verin, Veda hutbesindeydi. İnsanlığa son mesajı o söz, emanet eline verilsin dedi. Kadın hakları, adalet, hürriyet. Derin imanla doğdu taşı taştı. İslam'ın yaştı özüyle sözüyle. Elhamdülillah Müslümanım dedi. Şehadetle ördü ömrünü. Bu şiir İslam'ın temel prensiplerini hikayesi bir dille aktarmaya amaçlar. Her kıtada yeni soruları ve kişilikleri üzerinde öğretici mesajlar verilmiştir. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.